Yepis yeni bir
Hello neighbor, ben Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta?
videosuna doğru gelin gençler. Kaldığımız yerden devam edeceğiz sevgili çocuklar. En son neler yapıyorduk bir bakalım. Burası... Ano, burası bizim evimiz. Bizim burada ne işimiz var ya? Kazım Usta ne? Neyim var benim? Bakayım. Şeşmiyem var. Mıknatısım var. Anahtarım var. Başka da bir şeyim yok. Şimdi en son nerede kalmıştık bir bakalım. En üst odalara gidecektik. Şöyle bir kandırabiliyor muyum onu?
Neredesin Kazım Usta?
Where are you? Burada değil değil mi? Lütfen burada olmadığını söyleyin bana. İyi gidiyorum. İyi gidiyorum. Şurası açılıyor mu? Açılmıyordu. Aa, nereden gidiyordum ben? Öbür taraf. Ha, şuradan gidiyordum ben. Dur şu kutuyu alayım. Lazım olur. Şöyle bir fıldıralım. Yes baby.
Kaç, kaç. Bir şey yok.
Kazım Usta buralarda değil. Ha, buraları açmıştık biz en son. Arada bir dinliyorum da nerede olduğunu anlamak için. Dur, heyecanlandım. Burada bak düğmeler var. Onu çözeceğiz. Ama bir yukarıya çıkalım. Hey! Burası açılıyor muydu? Açılmıyor. Burası... Aa bak buraya diyor şeyde girilmez diyor. Tamam. Hey anahtar! Kırmızı anahtar. Onu açmam için buraya gitmem lazım. Açılıyor mu burası? Yes. Oradan kablo nereye gidiyor? What? Ha, buradan gidiyor, buraya geliyor.
What?
Bunu mıknatısım var.
Ha.
Açıl. Açıl.
Bunu nasıl açacağız ya?
Bunu açmam lazım ki oradaki kırmızı ana... Alo. Alo. Ho ho ho. Kazım zım zım zım. Usta ta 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 ta. <laughs> Bu ne ya, kocaman bir hoparlör gibi bir şey var. Buna basabiliyor muyum? Aha. Yes. What? Alo. <gasps> Geliyor vallahi geliyor. Ya benim o anahtarı alabilmem lazım. Dur sakinim. Şu an sakinim. Dur burada bir hile yapalım. Buraya bir şey atalım. Mesela şunu alabilir. Aa, niye alamıyorum ben onları? Ha, ayakkabı. Gel bakalım ayakkabı. Şunu ayakkabı sokamıyor muyum ben? No. Ah! Açılıyordu sanki bu. Değil mi gençler? Sanki böyle bir şey oldu gibi. Dürbünü atalım.
Ay.
Ben bunu nasıl açacağım ya?
What? Çok kızdım ben diyor. Çok kızdırdım, beni kızdırdınız. Aha. Aa. Nereye gitmiş? Nasıl zıpladı buraya bu dürbün? Dürbünle bakalım.
Merhaba Kazım Usta.
Tamam. Ya bunu şuraya içeriye bir yere sokabiliriz. Aa. Aa, dur tamam. Daha şemsiyeyi attım yanlışlıkla. Geri gel. What? <laughs> Oyunun hilesini buldum. Hayır, şemsiye şey yapınca geri geldi. Dur, olacak galiba. Hadi. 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 No. Peki. Yes. Bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Yes! 32.500 like. Hileyi gördünüz mü hileyi? Kırmızı anahtar. Aa, atam, şunu at. Kırmızı anahtar. Kırmızılım sana yandı canım. Beyaz ata bini. Bir şey söyleyeceğim. Kırmızı anahtar nereye açıyordu? Aa, burada düğme var. Ona basabiliyor muyum? Aa, dürbünü oraya atsam, dur ayakkabıyı atsam mesela. Alamıyorum. Fazladan neyim var benim ya? Şu mavi anahtar bir işe yaramıyor herhalde. Ne diyorsunuz? Ama dur, biz garanti olsun. Şeşmiyeyi buraya atalım. Şeşmiyeyi. Aa, ayakkabıyı alalım. Ayakkabıyı da dur neresiydi? Dikkat. Hayır. No. Ayakkabı. What? Hah. Gel buraya pabuç. Ya nasıl atamıyorum ben bu ayakkabıyı? Niye girmiyor orada? Mantık dışı şu anda bu. Bu mantıklı değil şu an. Peki, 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 tamam. Okey. No, gelme. Hayır. Nereden çıktı geldi? Kazım Usta bıyıkları kaytan sana her gün bayram. Niye? No. Bak üzerimde de bu arada Hello Neighbor'ın tişörtü var sevgili gençler, sevgili çocuklar. Evet, aranızda abone olmayı unutanlar var. Görüyorum. İzliyorsunuz, izliyorsunuz, abone değilsiniz. Abone olun please. Şimdi biz anahtarımızı aldık. Başardık ama bu kırmızı anahtar
Nereye açıyordu? Akşam oldu.
Akşam oldu. Kazım Usta geziyor. Şurayı bir kapatalım. Koş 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 koş. Bir tane şuradan küp alalım. Koş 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 koş. Buradan burayı yıkalım. Çok iyi. Çık yukarıya. Kırmızı anahtar girişte bir yer mi açıyordu acaba? Ne düşünüyorsunuz? Nasıl ya bu? Yukarı kaç, yukarı kaç. Allah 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 Allah. Dattiri datta, zattiri zotto, zottiri zotto, zor zot. Dattiri datta, zattiri zotto. What? No. Dattiri datta, zorttiri zotto. Hayır. Niye? Niye? Ha? Ha. Hayır. Balık, köpek balığı. Gelme. Kazım Usta gelme. Çok tehlikeli. Kafana mıknatıs atarım. Geliyor. Kaçacak yerim yok.
Ya gider misin? Köpek balığısı var burada. Sen it balıkısı gördün. Aha. Bismillahirrahmanirrahim. Yokmuş, tamam. Var değil mi? Ha, burada köpek balığı yok, pardon. O öncedendi. Okey. Dur. Kırmızı anahtar. Tamam. Okey. Şuraya bir atlayalım. Bu nereye açıyordu? Ha? Ha. Bu burayı açıyordu da. Burada ne vardı? Kazım Usta buralarda değilsin inşallah. Burada da değil. Ha tamam. Dur, buraya gelmeyeceğiz. Benim kırmızı şeyi açmam lazım, kapıyı. Tamam. Şimdi bir de aşağı inelim şuradan. Zaten Kazım Usta. What? Hello neighbor Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak artık peşimizi uslan. Seni bitirecek. Gitti herhalde bence. Ne diyorsunuz? Gitti bence. Şöyle yavaş yavaş. Şşş. Gitti bence. Hah. O ne ya? Kazım Usta. Tamam. Gitmiş galiba. Tamam. Doğru gidiyoruz. Ses var. Ses duydum. Sese doğru. No. Yukarıda mısın gerçekten? Ha.
Hey guys, in this video, I'm going to show you how to go ahead and download GTA 5 on iPhone completely for free. The
Beni arıyor. Tamam. Şimdi tamam, burayı hallettik. Burada şu kapı vardı. Bu kapı nereye açılıyordu? Liliba. Aa, burada da bir kapı vardı. Ya her yer kapı. At. Aç. Selamun aleyküm. Burada ne var? Aa, levye vardı burada. Hatırladım. Dur. 3. Nasıl alıyordum bu levyeyi? E ile alsam çarpılır mıyım? Aa, alamıyorum zaten. Nasıl? Yes! No! What? Hayır. Hepsi kaldı orada. Levyeyi al. Ne? Elim yandı. Tamam, aşağı in. Çok sıcak. Ya da elektrikli. Dur, ben kırmızı anahtarı niye atıyorum ya? Kırmızı anahtar için neler neler yaptık biz. Dur şöyle yapayım. Ha. Yay. Bu şu anda elektrikli hala. Aa, bunu suya atsam ne olur? Suya atsam elektriği gider belki. Ne dediniz ona? <gasps> Geliyor buraya Bence olur gibi. Tamam, bir dakika. Şimdi bunu ama işte yanında taşımam lazım bunu. Burada değilsin değil mi Kazım Usta? Please ya, bak bu kadar yol geldim. Aa, burayı açam. Ha, şuradan gidebilirim. Su lazım bana, su. Bri. Bri lazım bana, bri. Tamam, şöyle gideyim. Buradan aşağı ineceğim mecbur o zaman ya. Kazım Usta please. Burada değilsin değil mi? Liliva. Aa bak burada da bir şeyler var. Peki. Aa! Dur, burayı görmemiştim. Tam buradan aşağı atlayalım. Selamun aleyküm. Su, su, su lazım, su. Burada yok. Su, su, bri. Bri. Ay, kontrol odası. Kazım Usta'nın. Dubi, bir dubi, bir dubi. Bir heyecan yapma. Şuraya bakalım. Çık, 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 çık. Ha dur. Şurada banyosu vardı. Aç. Yey, yey, yey. Şura mıydı? Lütfen burası olsun. Please, please, please. Yes! Dur. Buraya. Aa nasıl? Buraya açacağım onu. Yes! Musluğu aç. Hadi. Soğuyor. Yes! Soğuyor işte bu.
Oh yeah.
Levyemiz var. Nice. Alabiliyor muyum? Yay! Levye. Dur, bir şey bıraktım ben orada. Aman ha. Aman ha. Şimdi benim kırmızı anahtarım var. Okey. Güzel. Buraya kadar iyi geldik. Şuraya bakalım. Sen bir git. Kapı açıl. Kapı açıl. Kazım Usta'nın kontrol odası. Buna kapatınca ne oluyor? Aha! Kesin buraya gelir. İşleri karıştırdım ben orada. Tamam. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Şimdi dur. Bir aşağı inelim. Selamünaleyküm. Ölmedim. Güzel. Şu eşyaların bir kısmını evime bırakayım. Yeni yerler keşfedeceğiz. Nice. Kazım Usta. Bıyıkların kaytan sana her gün bayram. What? Ha ne ha ne ha. Gel al kafana. Yo atamadım. Koşuyorum. Kaçıyorum. Hey. Levyemi asla kaptırmam sana. Kusura kalma. Kusura kalma. Tamam, o vınk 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 yapsın. Bir dakika. Şuradan çıktım. Nice. Şuraya bir çıkalım. Dur dur Kazım Usta dur. Aa burası kapalıydı değil mi? Tamam. Burayı da biliyoruz. Ya benim şu şeyli yere gitmem lazım. Kazım Usta'dan kaçtım merdivenli yer nereydi? Ha burada. Solda solda. Tamam. Ya burayı bulamadım. Şimdi yukarıya çıkacağız. Levyemiz var. Ondan sonra kırmızı anahtarımız var. Şimdi burası mıydı acaba ya? Bakayım. Aa bura değil. Yok burası galiba. Şuradan atla atla. Selamın. Yok bura değil. Tamam tamam tamam. No problem no problem. Daha yukarı daha yukarı. Çık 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 çık. What?
Annelerin bir